Uzay, son sınır. İnsanlık için her zaman bir gizem ve hayranlık kaynağı olmuştur. Yüzyıllar boyunca insanlar dünyamızın ötesinde ne olduğunu hayal ederek yıldızlara bakmıştır. Bu uçsuz bucaksız evrende yalnız olup olmadığımızı sorgulayarak kozmostaki yerimizi merak ettik. 2024 yılında Türkiye, uzay keşif çalışmalarında önemli bir kilometre taşını işaretleyen bu sınıra doğru dev bir adım attı. Alper Gezeravcı, ulusal gurur ve bilimsel başarının sembolü olan Türkiye'nin ilk astronotu oldu. Onun yolculuğu, hırsın fırsatla buluştuğunda önümüzde yatan olasılıkları sergileyerek birçok kişiye ilham kaynağı oluyor. Bu insan hırsının ve yaratıcılığının bir kanıtıdır ve kararlılıkla yıldızlara ulaşabileceğimizi kanıtlıyor. Gelin Alper'in zorlu eğitiminden uzaydaki hayranlık uyandıran anlarına kadar inanılmaz yolculuğunu keşfedelim. Alper'in hikayesi hepimizi özlemlerimizin peşinden koşmaya teşvik eden, hayallerin uçuşa geçtiği bir hikaye. Gece gökyüzüne bakıp hayranlık, merak ve umut duygusu hisseden herkesin içine işleyen bir hikaye. Onun yolculuğu, tarihe damgasını vurmuş ve yıldızlar arasında bir geleceğe uzanan bu topraklarda başladı. Türkiye'nin uzaya açılımı sadece keşifle ilgili değil, aynı zamanda gelecek nesillere büyük hayaller kurmaları ve hedefleri yük tutmaları için ilham vermekle ilgilidir. Alper Gezeravcı, macera tutkusu ve yıldızlara olan aşkıyla doğdu. Türk Hava Kuvvetleri'nde savaş pilotu oldu ve görevlerinde başarı gösterdi. Hayatını onur ve gururla ülkesine hizmet etmeye adadı. F-16'lar uçurdu ve gökyüzündeki becerisini ve cesaretini sergiledi. Ancak Alper'in hayalleri gökyüzünün ötesine uzanıyor, yıldızlara ulaşmak istiyordu. Kozmosu ve onun sonsuz gizemlerini keşfetmek istiyordu. 2023 yılında Alper'in hayali büyük bir adım attı. Hayatta bir kez karşılaşılabilecek bir fırsat olan özel bir görev için seçildi. Axiom Görev 3 veya AX-3'e katılacaktı. Bu görev farklıydı. Sadece uzaya gitmekle ilgili değildi, İnsan bilgisinin ve keşfinin sınırlarını zorlamakla ilgiliydi. 19 Ocak 2024'te bir SpaceX Falcon 9 roketi görkemli bir şekilde gökyüzüne doğru yükselirken, uzay keşiflerinde önemli bir kilometre taşını işaret ederken, dünya hayranlıkla izledi. Bu tarihi uçuşta, çığır açan bir göreve başlamaya hazır, son derece yetenekli astronotlardan oluşan bir ekip olan AX-3 mürettebatı vardı. Bu cesur bireyler arasında omuzlarında tüm bir ulusun umutlarını ve hayallerini taşıyan öncü bir astronot olan Alper Gezeravcı da vardı. Alper, bilimsel keşif ve uluslararası işbirliğinin merkezi olan Uluslararası Uzay İstasyonu'nda inanılmaz bir 18 gün geçirdi. Bu, uzayda yaşamanın ve çalışmanın sayısız zorluk çıkarması ve muazzam bir özveri gerektirdiği için küçük bir başarı değildi. Alper, uzayda sadece bir yolcu değildi. Son teknoloji araştırmalara derinlemesine dahil olan özverili bir bilim insanıydı.
Her biri anlayışımızın sınırlarını zorlamak için tasarlanmış 13 bilimsel deney gerçekleştirdi. Ana odak noktalarından biri, uzun süreli uzay görevleri için hayati bir çalışma alanı olan mikro yerçekiminin insan vücudunu nasıl etkilediğini araştırmaktı. Ayrıca uzayda nasıl üretim yaptığımız ve çalıştığımız konusunda devrim yaratabilecek yeni endüstriyel süreçleri araştırdı. Alper'in çalışmaları, yorulmak bilmeyen çabalarıyla sadece bilimsel bilgiyi ilerletmekle kalmadı. Aynı zamanda Türkiye'yi küresel uzay topluluğunun hayati bir parçası olarak da sağlam bir şekilde konumlandırdı. Alper Gezeravcı'nın uzaya yolculuğu Türkiye için büyük bir gurur kaynağıdır. Onun görevi sadece kişisel bir başarı değil, aynı zamanda Türkiye'nin uzay keşfindeki artan yeteneklerini sergileyen ulusal bir kilometre taşıdır. Bu, Türkiye'nin artık sadece bir gözlemci değil, küresel uzay topluluğunun aktif bir katılımcısı olduğu yeni bir dönemin başlangıcını işaret ediyor. Türk bilim insanları ve mühendisleri, insanlığın uzaydaki geleceğini şekillendirmede çok önemli bir rol oynayacaklar. Onların katkıları uzay teknolojisini ve keşfini ilerletmede çok önemli olacak. Bu sadece başlangıç. Önümüzdeki yolculuk, sonsuz olasılıklar ve yenilik fırsatlarıyla dolu. Alper'in görevi, Türkiye'de sayısız genç zihnin hayallerini ateşledi. Yeni bir nesle yıldızlara bakmaları ve aralarındaki kendi geleceklerini hayal etmeleri için ilham verdi. Onlara yıldızlara ulaşabileceklerini söylüyor. Gökyüzü artık sınır değil. Bu sadece yolculuklarının başlangıcı. Türkiye uzay araştırmalarına yatırım yapmaya devam ettikçe, daha fazla Türk astronotunun kozmosa doğru ilerlediğini, uluslararası görevlere ve işbirliklerine katkıda bulunduğunu göreceğimizi umuyoruz. İnsan bilgisinin sınırlarını zorlamak ve evren anlayışımızı genişletmek. Türkiye'nin yıldızlar arasındaki geleceği parlak ve umut dolu. Bu olayın etkileri çok büyük ve Türkiye'nin uzayda inovasyon ve keşifte lider bir ülke olmasının, küresel gelişmelere etki etmesinin ve gelecek nesillere ilham vermesinin yolunu açıyor.